Arkadaşlar merhaba. Şimdi arabalar gibi on bin bakımına geldim. Şu anda Bonn Zentrum'dayım. Yani Bonn şehir merkezindeyim. Hanımlar, eğer ki Almanya, Avrupa ya da Amerika'daysanız ve diyelim ki yeni gittiniz, çevreniz yok, nerede kaş alınacağını bilmiyorsanız Douglas ya da Sephora'nın Benefit diye bir tane markası var içeride. Yani Benefit zaten bağımsız bir marka da onların içerisinde e, kaş alımı yapıyorlar. E, ben genellikle memnunum servislerinden. Hatta on seneden beri kullanıyorum. Amerika'da yaşarken de hep oraya gidiyordum. Sonra Türkiye'ye taşındığımda yine bunu devam ettim. Şimdi Almanya'da aynı şekilde size şu şekilde göstereyim. Birazdan görüşmek üzere. Ay bak Dyson aldım. Dışarıda kullanıyorlar. İşte yok aküsüne bir şey olur, yok bilmem neyine bir şey olur diyor. Hello. Thank you so much. I we have in Turkey very much the same design. Maybe it is in from there, like the brand. Yes, it's from the mama from my um, husband. Oh really? Nice. Evet.
İlk bakım bitti. Şimdi Türk kahvesi almaya geldim. Ben Tchibo'nun Türk kahvesini seviyorum. Çünkü böyle daha koyu bir şey var, tadı var. Hatay kahvesine, Hatay'daki Türk kahvesine benziyor. Biz, ben Hataylıyım ve orada biraz şey seviyoruz. E, koyu yani kaynamış. Morgen. Şimdi ikinci randevuya koştur koştur. Şehir merkezindeyiz. Bu sefer tırnak bakımına.
Oo, burası mı?
Koştur koştur geldim. Erken gelmişim. on birde sanıyorum randevu ama on bir buçuktaymış. O yüzden kahve için vaktim var. Benden mutlusu yok. <laughs>